Evet arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. Üniversiteleri incelemeye devam ediyorum. Bu videomuzda Galatasaray Üniversitesi, Marmara Üniversitesi ve arkadaşlar İstanbul Üniversitesi'ni inceleyeceğiz. Hemen videomuza geçelim. Şimdi Denizcilik Yüksekokulu, Fen Edebiyat Fakültesi, Hukuk Fakültesi, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, İletişim Fakültesi, Mühendislik ve Teknoloji Fakültesi var Galatasaray Üniversitesi'nde. Geçen sene 419 kişi almış. Bu sene 10 kontenjan arttırmış, 429 kişi almış. Ufak bir üniversite, butik bir üniversite, güçlü bir üniversite, Fransızca eğitim veren bir üniversite arkadaşlar. Ve <clears throat> bütün sıralamaları ilerlemiş. Sadece Fransız Dili Edebiyatı'nda ufak bir düşüş var ve iletişim bölümünde ufak bir düşüş var. Gemi makineleri işletmeciliğinde sağlam bir sıçrama var TYT ile aldığı bölümde. Deniz Ulaştırma ve İşletme bölümünde de 10.000'lik bir sıçrama var arkadaşlar. Onlar da zaten TYT olduğu için 256.000, 277.000'li arkadaşlar kapatmış. Şimdi Fen Edebiyat Fakültesi'nde en yüksek sıralamayla 3600 ile Fransız Dili Edebiyatı'nı almışlar. Daha sonrasında sosyoloji, Galatasaray Sosyoloji gerçekten iyiymiş. Felsefe gelmiş peşine 15.000'le. Sonra 31.000'le matematik geliyor ve hukuk eşit ağırlığın dördüncüsü ve en son 171.si arkadaşlar Galatasaray hukuka gitmiş. Bu veriler birebir doğru veriler değil ama çok yaklaşık veriler, onu söyleyeyim arkadaşlar öncelikle. Sonrasında işletmesi çok yüksek puanlı Galatasaray'ın 1446 sıralamayla almış en düşük işletme, iktisat, uluslararası ilişkiler geliyor, iletişim geliyor derken bu şekilde devam ediyor. 2 tane 2 yıllık var, bir tane dille aldığı var, 2 eşit ağırlık, 2 şöyle de bakalım 7 eşit ağırlığı var, bir tane sözel, 1, 3 tane de arkadaşlar sayısal bölümü var Galatasaray Üniversitesi'nin. Galatasaray Bilgisayar Mühendisliğine 3133. girmiş. Galatasaray Endüstri Mühendisliğine de 6236. girmiş. Şimdi gelelim hemen ikinci üniversitemize. Marmara, İstanbul'un ve ülkemizin en güçlü üniversitelerinden bir tanesi. Ama iş birazcık karıştı. Üniversite birazcık büyüdü. Bakın sıralaması düşen, gerileyen bölümler de karşımıza gelmeye başladı. 9393 öğrenci almış bu geçen sene Marmara Üniversitesi. Bu sene 9424. Çok ufak bir kontenjan arttırmış. Arapçalar, İngilizceler, metoklar burada hayatımıza giriyor. İkinci öğretimler hayatımıza giriyor arkadaşlar. Hemen A'dan Z'ye sıraladığım zaman ilk önce bu TYT'leri bir kapatayım.
Büyük olduğu için daha detaylı inceleyeceğiz. Bir eğitim fakültesi var. Atatürk Eğitim Fakültesine kaç tane? 19 tane tercih edeceğimiz yer var arkadaşlar. 19 farklı bölüm. Bunların içinde eğitim fakültesinde en yüksek sıralamayla alan özel eğitim öğretmenliği sözelden alıyor 6994. Eğitim Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi, Eczacılık Fakültesi arkadaşlar, Fen Fakültesi, Finansal Bilimler Fakültesi, Güzel Sanatlar, Hukuk Fakültesi, İktisat Fakültesi, İlahiyat Fakültesi, İletişim Fakültesi, bayağı dekan var burada yani. İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi, İşletme Fakültesi, Mühendislik Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi, Teknoloji Fakültesi, Uygulamalı Bilimler Fakültesi, arada bir de Tıp Fakültesi var arkadaşlar. Şimdi biz buradan hem fakülte fakülte gidelim hem puan türü olarak gidelim. Bakalım Marmara Üniversitesi dille ne almış? Dille İngilizce öğretmenliği, Fransızca, Almanca öğretmenliği hepsinde sıralamaları düşmüş. Alman dili edebiyatında geçen sene sıralama oluşmamış ama bu sene sıralama oluşmuş. Şöyle birazcık bunu detaylandıralım. 400 tane dil öğrencisi almış bu sene arkadaşlar Marmara Üniversitesi. Eşit ağırlığa gelelim. Eşit ağırlıkta genel olarak ilerlemiş ama ufak tefek düşüşler var. İşte bütün üniversitelerde olduğu gibi PDR ve sınıf öğretmenliği burada da düşmüş. Sosyolojinin düşüyor olması normal. Maliye açıkçası beni şaşırttı ama çok bir düşüş değil bu. 220 bin sıralamalarda 1000 sıralama oynaması önemli değil. Sağlık yönetimi tercih ettiğim bölümlerden bir tanesi arkadaşlar. Düşmüş sıralaması. Yerel yönetimler artmış. Kuyumculuk, mücevher tasarımı gibi yerler var. Burada da arkadaşlar 27 tane eşit ağırlık bölümü var Marmara Üniversitesi'nde. Devam ediyorum. Sayısala geldiğimiz zaman 43 tane sayısal bölümü var. Şimdi eğitim fakültesinde matematik, ilköğretim, matematik öğretmenliği, fen bilgisi öğretmenliği bunlar gerilemiş. Hatta fen bilgisi öğretmenliği 23.000 sıralama geriye almış. Zaten 183.000'le almış. Bilgisayar teknoloji öğretmenliği doğal olarak bilişim olduğu için 28.000 yukarıya çıkmış arkadaşlar. Diş hekimliği 24.000'le kapatmış. İyi bence yani. Güzel. Eczacılık 43.000'e. Şu meslek de muazzam arkadaşlar. Matematikte çok iyi bir sıralama artışı olmuş. 15.000. İstatistikte 46.000 sıralama artışı olmuş. 128.000'e çekmiş 174.000'den. Burada Fen Fakültesi'nde şu bölümleri ben çok tavsiye etmiyorum ama iyi üniversitelerde tavsiye ediyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu da iyi üniversitelerden bir tanesi. Yani iç mimarlık düşmüş gibi gözüküyor ama düşme değil bu 783. Tutarlı bir şekilde devam etmiş. Ama birçok üniversitede iç mimarlık düştü. Hemşirelik beni çok şaşırttı bu sene. Yani hemşirelik artmaya devam eder diye düşünüyordum. 9000 düşmüş. Marmara Hemşirelik de en değerli hemşireliklerden bir tanesidir.
Bakın 59 bin ile 120 bin arasında almış. Bakın Marmara'da genel olarak Türkçe eğitim veriliyor. Mühendisliklerinde İngilizce eğitim verilmiş. Bilgisayar mühendisliği 7 binle almış. Endüstri mühendisliği ile bilgisayar mühendisliği arasında uçurum var mesela Marmara'da. Yani elektrik elektronik mühendisliği arasında. Ben olsam şunu yaparım yani. Bilgisayar yazdım, altı endüstriyi yazarım. Buradan buraya yatay geçiş yapmaya çalışırım. Çift anadal yapmaya çalışırım. Hepsi olur. Bu bölüm de çok talep görüyor mesela. Meteoroloji, malzeme mühendisliği. Geçelim. Yani şu sağlık bilimlerinin hepsinin düşmesi şaşırtıcı. Bir de teknoloji fakültesinde varmış bakın bilgisayar mühendisliği. O 23 binle almış. Şimdi mühendislik fakültesindeki 7 binle alıyor. Aynı üniversitede yan binada teknoloji fakültesindeki 23 binle alıyor. Neden? Mühendislikler mühendislik fakültesinde okunmalı. Teknoloji fakültelerinde bir sürü dedikodu var. Yok imza yetkisi olmuyor, yok başka bir şey falan. Bunları araştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, bakalım burada şimdi 22 tane sözelle alan bölüm var. Sözelde genel olarak düşmüş. İlahiyatların hepsi gerilemiş. Vay be. Film tasarım yönetimi artmış. Öğretmenlikler klasik. Burada da gerilemiş. Gazeteciliğin artması şaşırtıcı ama çok artmamış. Standart. Sanat tarihi gibi bölümler var. Coğrafya gibi bölümler var arkadaşlar. Bir de Marmara Üniversitesi'nin 2 yıllıklarına bakalım. 2 yıllık 2115 tane öğrenci almışlar. Genel olarak sıralamaları artmış. Adalet bölümüne 357 binciyi almışlar. Anestezi gibi bölümler var. 300 binlerle kapatmışlar Marmara Üniversitesi'nde. 430 binle turist rehberliği, bankacılık, sigortacılık gibi bölümleri kapatmışlar. Uzaktan eğitim var bakın. Uzaktan öğretim. Makinayı 373 binle kapatmışlar. Basım yayın teknolojileri gibi bölümler var. Düşmüş sıralamaları. Çok fazla da bölüm yok arkadaşlar. Bakıyorum ki 32 tane TYT bölümü var. Marmara Üniversitesi de kısaca bu şekilde. Şimdi gelelim İstanbul Üniversitesi'ne. Evet. İstanbul Üniversitesi'nin hemen şöyle A'dan Z'ye sıralayalım. Açık öğretim, açık ve uzaktan eğitim fakültesini buraya geçiyorum arkadaşlar. Bunların hepsi de yine tamamen doldu. Onu söyleyeyim. Şöyle bunu kapatayım. Ama kapatmadan önce bir kaç öğrenci almış ona bakalım. 33.729 tane öğrenci almış 2021'de. 2022'de 34.970 tane almış. Tamam, açık öğretimi kapatayım.
Bakalım Örgün 7459 tane, 7583 yani videonun başında Galatasaray'a bakın. Bir de buraya bakın. Burada çok farklı bir ekosistem arkadaşlar. Bu üniversite çok büyük. Şimdi hemen bunu yine A'dan Z'ye sıralayalım. Diş hekimliği fakültemiz var. 11.000 İngilizcesi, Türkçesi 20.000. Mesela vakıflarda diş hekimliğinin İngilizcesi daha az tercih edildi. Türkçesi doldu önce. Devlette iki katı sıralamayla kapatmış mesela burada. Şimdi buradan bir hemen puan türüne göre den ziyade önce şu fakülteleri söylüyordum. Diş hekimliği fakültesi var, eczacılık fakültesi var, edebiyat fakültesi var. Edebiyat fakültesi bayağı büyük, fen fakültesi var. Hemşirelik var arkadaşlar. Hukuk fakültesi var, İktisat fakültesi var, İlahiyat fakültesi var. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi var. İletişim Fakültesi, İşletme Fakültesi, Mimarlık Fakültesi, Siyasal Bilgiler, Su Bilimleri Fakültesi var. Bir de ulaştırma lojistik yani. 332 binle İstanbul Üniversiteli olabilirdin yani. Oranın kartını alabilirdin. Yine güzel bir üniversite. Bakalım hemen dilden neyi almış? Dilden kaç öğrenci almış? 23 tane dil bölümü varmış. 1228 tane öğrenci almış. Fransızca, Almanca, Çince gibi edebiyat bölümleri var. En yüksek sıralamayla 5500 almış. İngilizce mütercim tercümanlık ufak bir düşüş yaşamış. Arapça düşmüş arkadaşlar. Bakalım Ukrayna dili edebiyatı düşmüş. Kim artmış? Almanca mütercim tercümanlık artmış. Bak Arapça düşüyor. Geçen videoda baktım ilahiyat düşüyor. Almanca artıyor. Avrupa'ya doğru bir yönelme var herhalde bizim öğrencilerde. O tarafa bir kaçmaya çalışma var. Hemen devam edelim. Eşit ağırlıkta 34 tane bölüm var. Tabii bunun içinde İÖ'ler de var. Bir tane, iki tane. O zaman bölüm sayısı aşağı düşüyor tabii. 3488 geçen sene almış. 3540 bu sene almış arkadaşlar. Bu seneki kontenjanı. Burada en yüksek psikoloji almış. 12.000. Mesela psikoloji de genel olarak yerlerde şu anda. Çok geri düştü yani. Yani geri düştüden kastım geçen sene çok düşmüştü zaten. Yeteri kadar toparlamadı arkadaşlar psikoloji. Klasik arkeoloji falan var. Geçiyorum bunları Edebiyat Fakültesinde. 500.000 sıralamaya kadar gelmiş yani ama bunlar çok iyi bölümler değil. 5000'le hukuku almış, 8600'de hukuku almış. Yönetim bilişim sistemleri ilk defa açmış ve 15.000'le kapatmış. Hemen siyaset bilimi, sonra en düşük turizm işletmeciliğinden almış. İktisat Fakültesinde. İşletme, mesela bunu da çok okuyan arkadaşım vardı. İstanbul Üniversitesi'nde işletme İngilizce 62.000 sıralamayla gidiyor. 11.000 ile 62.000 arasında. İşletme iyi bölümdür arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
147 bin ile almış ulaştırma ve lojistik. Bu sene ulaştırma lojistiğin de sıralaması çok arttı. Dikkatimi çekiyor. Gelelim sayısala. Bunlarda çok sayısal yoktur. Aynen gördüğünüz gibi. 18 tane sayısal var. 1569 kişi almışlar. Bu sene, geçen sene 1528 kişi almışlar. Dolmayan yok gördüğünüz gibi. Bir kısmı İngilizce ama genel olarak Türkçe. Tıp geri düşmüş 500 ve yaklaşık 1000 sıralama geri düşmüş Türkçesi. Tıplarda geri düşüş devam ediyor. Bütün üniversitelerde kademe kademe birkaç yıldır düşüyor arkadaşlar. İç mimarlık çok ufak düşmüş ama buna düşme diyemeyiz yani. 141 binde 1000 düşmesi çok düşük arkadaşlar. Su bilimleri ve mühendisliği 30 bin artmış. Enteresan. Yani suya ilgi de artmış bizde bu sezon. Yani araştırdığım üniversitelerde artış var. Sözele gelelim hemen. Sözelde genel bir düşüş var. İlahiyat işte söylemiştik. Tarih artmış. Türk Dili Edebiyatı artmış. En yüksek sözeli tarihle almış. Şöyle yapayım. Tarihle almış aynen. Çağdaş Türk Lehçeleri Edebiyatı'nda en düşük almış. Yani gazetecilik, ilahiyat gibi bir sürü bölüm var arkadaşlar. Gelelim şimdi TYT'ye, İstanbul Üniversitesi'nin 2 yıllıklarına. 2 yıllık adalet var, ceza infaz var. Şöyle İstanbul Üniversitesi'nin 2 yıllıkları genelde açık öğretime dönüşmüş arkadaşlar. Çünkü önceden İstanbul Üniversitesi 2 yıllığa insanlar gidiyordu. Şimdi açık öğretimden devam ediyorlar. Videoların devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere. Yorum yapmayı unutmayın. Altta yorumları yazdığınız zaman onlara göre ben size yeni üniversiteleri anlatacağım.